Öve öve bitirilemeyen Avanos çömleğiyle bu hafta sonu yoğurt yapacağız ama bize bunu o kadar övdüler ki yoğurdun taş gibi olması lazım.
Ya şimdi.
Bakalım dedikleri gibi olacak mı? Yoksa elimizde mi patlayacak? Buyurun başlayalım. Alırken bize dediler ki sakın bunu deterjanla yıkamayın. İçindeki boşluklara kaçar, yoğurdun tadı bozulur. Sadece sıcak suyla yıkayın dediler. Önce kapağından başladım. Sonra içini çalkaladım. Annem beni gördü. Öyle yıkanmaz o dedi. Aldı eline fırçayı. Foşur foşur her yerini yıkadı. Ya bak bir şey göstereceğim. Su neredeyse 80 derece. Eli yanmıyor gibi yıkıyor ya. Size de bir yerden tanıdık geldi değil mi? Dayanamadı, dışını da yıkıyor. İçini de mis gibi yıkadı. Artık sıra geldi yoğurdu yapmaya. İstanbul'da taze süt bulmak zor olduğu için 3 litre hazır süt kullanacağız. Ama annem bu konuda endişeli. Daha önce hazır sütten hiç yoğurt yapmamış. İçine pek sinmedi ama yapacak bir şey yok, başlıyoruz.
Ben yaptım, oluyor.
İkinci paketi dolduruyoruz. Üçüncü paket alırdı almazdı derken tencereyi tamamen doldurduk. Ocağımızı da açtıktan sonra ben termometreyi içine daldırdım. Bu işin mühendisi benim, sen karışma dedi. Kendi usulüyle sıcaklığa onay verdi.
Ya abi termometreye ne gerek var be?
Artık çömlek dolmaya başladı. 1, 2, 3 derken aktardık kalanını tamamen.
En sevdiğin yemek.
Lan yok mu devamı?
Öve
Bu nasıl be?
En sevdiğin yemek. Bunu söyleyen ikinci kişisin. Yemeği tercih ettiğin favori mekan hangisi? Peki bizi oraya
Bir dakika, neymiş?
öve öve bitir.
En sevdiğin yemek.
Panzerotti ne ya? Bu ne amına koyayım? Calzone değil mi bu ya? Ne farkı var? İtalyan futbolcu. İçi dolu pişi amına koyayım.
Zort.
Bir de bu var da chat. Aynısı yani. Rixen, Krelnit, Jolk hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ben bunu yapmıştım.
Börek am.
Çi börek. Harbi.
Bunu söyleyen ikinci kişisin. Yemeği tercih ettiğin favori mekan hangisi? Peki bizi oraya götürebilir misin? Ben daha önce gittim bu arada. Köydekine gitmişim. Beşiktaş'ta da var herhalde. Evet. Panzerotti İtalyan sokak lezzeti. Ya sizin bu İtalyanlara bu merakınız nedir ya? Geldik.
Mekanımız burası.
Hangisinden alacaksın?
Şöyle chicken panzerotti.
Ben de cheeseburger panzerotti.
Bu ne? Cheeseburger panzerotti mi?
Siparişler geldi. Mükemmel gözüküyor. Ne düşünüyorsun? Cheeseburger panzerotti deniyorum. Patates var. Patates deneyelim. Patates de başarılı bu arada. Güzel. Böyle ufak ikramlar var. Çikolatalıymış. Sana bir şaka yapayım mı? O Gianna fatto bene her zaman ikisi.
Gel senle bir iddiaya girelim. Bu kalan parçayı saniyede bitirebilir miyim?
Bence kaybettin.
Birisinin yüzündeki gülümsemenin silindiğinden en zevk aldığınız olay neydi?
Yakın bir arkadaşım, hepimizi havalı denilenecek bir restorantın açılış gecesine davet etti. Oraya vardık ancak hemen ardından oradaki kadın garson bize davetiyemiz olmadığı konusunda saçma sapan şeyler söylemeye başladı. Biz de ona bizi davet edenin restoranın sahibi olduğunu ve eğer onu ararsa durumu çözebileceğini anlatmaya çalıştık. O kadar yüksek sesle konuşmaya ve kavgacı davranmaya başladı ki, diğerlerinin dikkatini çekmeye başladı.
Yeni yıllara nice senelere.
Buna restoran
Teşekkür ederim.
sahibi de dahildi. Restoran sahibi onu duydu, bizi gördü ve yanımıza gelip sorunun ne olduğunu sordu. Garson, partiye gizlice girmeye çalıştığımızı ve bizden birkaç kez gitmemizi istediğini söylediğini gelen restoran sahibine söylerken, restoran
Tarihin ilk Twitch yayınına hoş geldiniz.
Ne? <laughs> Raitaki Koridor hoş geldiniz.
sahibini tanımıyor olacak ki gelen kişinin restoran sahibi gibi davranan bizim arkadaşlarımızdan biri olduğunu sanmaya başladı ve daha da sinirlendi. Belli ki restoran sahibi onu yüz yüze görmeden işe almıştı çünkü bilmeden bağırdığı kişi oydu. Hepimiz sakince geride durduk ve kadın konuşmasını bitirene kadar bekledik, sonra adam bizi ve kendisini tanıttı. Bekledik ve hemen sonra garson olayı anladı. O kadar aşağılanmış hissetmiş olacak ki ağlamaktan başka bir şey yapamadı. Adam ona acıdı ve onu kovmadı ama bir süre işten uzaklaştırma cezası verdi.
Yatağında mı? Adam yatağında döner yapıyor, imdat.
Abla doğurmuşuza.
<laughs> Hoş geldin İlslot'a. Ya bu yatakta uyunur mu? O sırada cinler. Cin düğünü olur o yatakta. Gece cin seksi olur. Bakayım benim döner nerede kaldı chat, acıktım ya. Ne demek hala hazırlanıyor?
Yurt yatağında zurna yapmayan var mı?
<laughs> O başka bir tür zurna oluyor abi. Biz mi hoş geldin?
Oh, go, go, please, run! Oh, I'm dead. I'm dead. The little girl. I'm dead. Oh my god, I'm alive. I'm alive. I'm alive. Oh my god, I gotta go.
12 seconds later.
What was that? Where's John? The girl's running after me. Dude, move out the way. Move out the way. Oh my! The girl's after me. Start the ship. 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 Start it. Start the ship. Start the ship. Start the ship. Oh my god.
Kapıyı niye kapamıyorlar ya?
Bye, bitch. Bye, bitch.
What was the big stuff out there?
Oh my god. Oh my god.
Benim shortslar niye böyle chat ya? Tuğbalay da Eren Eremeyen hoş geldiniz. Benim shortslar niye böyle be abi?
Fotoğrafında bir
Geldik en sevdiğim türe. Çok yaşa. Aa! Bu aletten nereden bulabiliriz? Bir arkadaş soruyor da. Aa! Aa! Pezevenge kuruldum chat ya. Oo, paşama bak. Tövbe tövbe.
Satır kıymalı ekmek pidesi. Bizimki hayat mı oğlum? Hep derim bak, zengin bir insanın, zengin ve sevgi dolu bir insanın köpeği olmak var şu hayatta ya. Asıl hayatı onlar yaşıyor chat. Ben de açım. Onun hepsi kaşar mı? Hepsini koyacaksın mı? Ben bir fenalaştım ya. Nerede yemeğim abi? Yemeğim gelsin abi. <laughs>
Çocuğa dedim ki I picture you, you picture me. Tamam dedi çocuk. Ulan anladı yani. O beni çekiyor, ben onu çekiyorum. Fakat baktım telefon iyi değil. Benim telefon daha iyi. Dedim ki my friend, my phone, iPhone. Ulan orada bir İngilizcemi sorguladım. Dedim yani iPhone'da zaten benim telefon demek. Bir daha niye my phone diyorsun sen? I picture you, send mail, write me, I give you. Onu da anladı. Çektim ben onu, işte telefonumu verdim notlar kısmına mail adresini yazsın diye. Yazdı. Bir baktım gözlerime inanamadım. Biz deli gibi İngilizce anlaştığımız çocuk mail olarak şunu yazdı. nuri5166@gmail.com. Dedim Türk müsün oğlum? Dedi Kürdüm abi. Nerelisin dedim lan. Dedi Batman. Dedim Nuri'cim 7 yabancı bize bakıyor. Los Angeles'tayız. Şimdi biz seninle burada alt kimlik üst kimlik tartışmasına mı girelim? Ben sana pasaport anlamında soruyorum. Inside problem how speak outside. Abi dedi bunu anlayamadım. Estağfurullah dedim, ben anlatamadım.
En üzücü süper güçler. Bir çocuk herhangi bir sabaha uyanır ama
En üzücü mü? Nexi hoş geldin. Wilderness Cooking atma atma, açım açım, niye atıyorsun ya?
ev ürkütücü derecede sessizdir. Annesi kahvaltıyı hazırlamamış. Musluk açık bırakılmıştır. Yerde annesinin kıyafetlerini bulur.
Yeni yıllar, iyi yayınlar.
Çocuk okul için yola çıkar.
Lan annen öyle.
Etraf çok sessizdir. Sokaklarda kimse yoktur ve sürekli yerde duran nesneleri görür.
Aa.
Okula vardığında kendini daha rahatlamış hisseder. Çünkü uyandığında